Vallahi eniştem burada saç ektirdi. Sağ olsun annem ve hanım zorladılar, geldik. Zaten bir saç ektirme niyetim vardı benim ama yani çok da niyetli değilmişim gibiydi.
Hı hı.
Vardı ama bir istek sürekli.
Evet.
Çok da yok gibiydi. Bu vesileyle gelmiş oldum yani. Sizin sosyal medyada takip ettim bayağı. Ya güzel işler yaptınız.
Hı hı.
Instagram'da çok fazla reklam çıktı daha sonradan sizi takip ettikten sonra ama izlediğim kadarıyla sizin kadar etkili değillerdi.
Hı hı. Evet.
O yüzden burayı tercih ettim. Hikayemiz başladı.